Sosyal medya hesabını aktif kullanan ünlü isimlerden biri olan Defne Samyeli, yayınladığı fotoğraflarla dikkat çekmeye devam ediyor. Son olarak kardeşi ile spor yaptığı anları takipçilerinin beğenisine sunan ünlü şarkıcı ve sunucunun fit haline yorum yağdı. Son olarak, Sol Yanım adlı yapımda rol alan Defne Samyeli, oyunculuk ve şarkıcılık kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da sık sık gündeme geliyor. İki çocuk annesi Samyeli, çok konuşulan paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Kardeşi Sühan Samyeli ile spor yaptığı fotoğrafları paylaşan kırk sekiz yaşındaki Samyeli yaza hazırız notunu yazdı. Samyeli'nin fit vücudunun dikkat çektiği fotoğraflar sosyal medyada yine gündem oldu. Şarkıcının paylaşımına, biz de yedik içtik şiştik yaza hazır değiliz, bu kadına zaman uğramıyor arkadaş, ben de bugün yedi şınav çektim hedefim on inşallah, biz de ne yapalım evde oturuyoruz, biz de hazırız kapıdan çıkamayacağız, gibi yorumlar geldi. Geçtiğimiz ay Amerika'ya giden Defne Samyeli, Teksas ve Miami'den sonra New York'a gitmişti. Samyeli, New York caddelerinde çekilen fotoğraflarını, sekiz yüz bin takipçili Instagram hesabından paylaşmayı ihmal etmemişti. kırk dokuz yaşındaki Defne Samyeli, fit görüntüsüyle bir kez daha dikkat çekmeyi başarmıştı. Ünlü ismin paylaşımları kısa sürede binlerce beğeni ve çok sayıda yorum almıştı. Defne Samyeli'nin takipçileri, sanki kırk dokuz değil de on dokuz gibi, kraliçe seçildiği bin dokuz yüz doksan bir yılından daha havalı ve genç duruyor şeklinde övgü dolu yorumlarda bulunmuştu.